Emeklilerin bayram ikramiyesinin hesaplara yatacağı tarih belli oldu. Ayın ilk on gününü bile aldıkları aylıkla getiremeyen emekliler gözünü bayram ikramiyesine çevirdi. üç bin T L'nin ne zaman hesaplara yatacağı belli oldu. Emekliler yarı aç yarı tok bir yaşam sürmeye devam ediyor. on bin Türk lirası aylık ev kiralarına bile yetmiyor. Bir de faturaları ekleyince yaşam emekliler için adeta kabusa dönüyor. Seyyanen zam hayalleri hükümetin net tavrı nedeniyle suya düşen emekliler, hiç olmazsa bayram ikramiyesinin beş bin T L'ye çıkartılma istekleri de kabul görmedi. Kurban Bayramı'nda tavuk bile kesmelerinin imkansız olduğunu söyleyen emekliler, marketten bütün karpuz alanlara ağzımız açık bakıyoruz. Biz ise çeyreğini bile alamıyoruz. Çünkü yatağa yarı aç yarı tok giriyoruz, dediler. Hükümetin kendilerini yok saydığını söyleyen bir emekli, son seçim hariç A K P'ye oy veriyordum. Son seçimde vermedim. İyi ki de vermemişim. Yaşarsam bir sonraki seçimde de oy vermeyeceğiz. Beni bir dilim ekmeğe muhtaç edenlere oy moy yok, dedi. Emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri henüz açıklanmadı. Ancak geçtiğimiz yıl yirmi sekiz Haziran'da başlayan Kurban Bayramı öncesi ikramiyeler on yedi yirmi üç Haziran'da ödendi. Bu bilgiler ışığında bu sene on altı Haziran'da başlayacak Kurban Bayramı'nın ikramiyelerinin on Haziran'dan önce hesaplara aktarılması bekleniyor. Bayram ikramiyeleri, emeklilerin yanı sıra diğer hak sahiplerine de yatırılıyor. Dul ve yetim maaşı alanlara hisse oranına göre yatırılırken yaşlılık maaşı alanlar, şampiyon sporcular, şehit yakınları, gaziler, terörden zarar gören sivil vatandaşlar ve güvenlik korucuları da bayram ikramiyesi alacak.